Merhaba, ben Hande. Blues Yoga. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sindirim sistemine yönelik çalışmaya devam ediyoruz. Ee, birinci videoda yedi dakikalık e, kısa bir seri yapmıştık. Buna da ister ayrı ister devamında uygulayabileceğiniz bir küçük seri ekledik. Bakalım beğenecek misiniz? Hazırsanız başlayalım. Gel matın önüne, ayaklarını kalça mesafesinden biraz daha geniş tut. Kalça kırışığını parmaklarınla kavra, nefesi al ve verirken dizleri bileklerin ötesine geçirmeden kuyruk sokumunu geriye it. Al nefes. Verirken sanki bir sandalyeye oturuyorsun ama yere mümkün olduğunca paralel derinleştirmek istiyorsan al nefes. Verirken geriye, dizlerin acımasın, ayak tabanlarından yeri it. Al nefes. Verirken yavaşça iyice katlan. Kuyruk sokumunda hareketi hisset. Kalça kırışıklıklarında geriye doğru aç, uzayan bir şekilde beli geriye doğru çek. Ve buradan harekette yere doğru apana vayu'yu hareketlendiriyoruz burada. Sanki bacaklarını böyle ellerinle sıvazlayarak enerjiyi aşağıya doğru itiyorsun ki boşaltım sindirim mekanizmalarını aktive et. Ve göbek deliğini içeri çekerek nefesi boşalt. Ve sırtı yuvarla. Ve tekrar aç. Sırtı yuvarla, eller yere. Ve son kez gel. Yüksel ve rahatla. Sağ ayağı biraz geriye çektin. Topuk yere bassın. Sol diz bileğinin üzerinde, sağ topuk yerde. İstediğin gibi aralığını ayarlayabilirsin. Aldın nefes. Verirken sol kalça kırışığını geriye iterek dizi bükülü tut. Al nefes. Ve o öne doğru uzuyorum. Arka topuğu itiyorum. Niyetim burada arka bacak esnetmesi değil, sol kalçayı geriye itmeyle ilgileniyorum. Al nefes. Sonuncusunda bacağı gerdir ve buradan uza. Ve aldım nefes. Ve rahatla. Ayağı öne getir. Salla bacakları. Ve sol ayak geriye. Sağ ayak sağa. Sol ayak tabanı yere basıyor. Ayak parmakları matın sol köşesinde. Sağ diz bükülü. Al nefes. Verirken yavaşça öne sağ kalçayı geriye çekiyorum sanki. Al nefes, kaldır gövdeyi. Ver nefes, sanki arka bacağın devamı, sırtım uzuyor.
Topuklar çok güçlü yere itiyor. Al nefes biraz daha. Hadi gayret. Niyetin bağırsakları çalıştırmak. Ver nefes. Ve al. Son bacağı bir gerdirelim. Ve al nefes. Rahatla. Sağ ayağı tekrar geriye al. Bu sefer aynı şeyi burgu ekleyeceğim. Aldım nefes, diz bükülü. Verirken bacağı gerdirdim. Yavaşça sağ el yere doğru uzuyor. Tekrar al nefes, diz büküldü. Eğer burada yere doğru gidemiyorsan bloğa yerleştirebilirsin elini. Tekrar döndün. Son kez al nefes. Verirken gel. Ve rahatlat bacağı. Burada bir blok kullanabilirsin. Sol ayağı geriye aldın. Aynı hareketi bu sefer bir burguyla tekrarlıyoruz. Al nefes, sağ diz bükülü, sol ayak tabanım yerde. Verirken nefesi bacağı gerdirdim. Sol el blokta olabilir. Al nefes, bük dizini. Ver nefes, sol el blokta ya da, ya da yere doğru uzuyor. Sağ kalçayı geriye doğru it, sırtı geriye yasla. Son kez al nefes, burguyu hatırla. Ve al nefes. Ve rahatlat. Ve tekrar matın önündeyim. Aldım nefes. Aynı şekilde dirsekler geride, dizler büküldü, kalça geriye gitti ve sırtı yuvarladım. Başı serbest bıraktım. Eller geldiği yere, sol diz yere, sağ diz yere, kalça mesafesi ve kal. Boşalt nefesi. Ellerim omuz hizasında, dizlerim kalça hizasında. Nefesi alıyorum, başımı ileri uzadım. Verirken nefesi kalçaları geriye iterken kuyruk sokumunu biraz havaya doğru kaldır. Nefesi boşalt. Tekrar al. Ve hatırla, karnını içeriye doğru tonladıkça açılan boşluğa sanki içeriye doğru çektin ve dizlerini ve kalçalarını kıvırarak sanki yerleştiriyorsun oraya üst bacaklarını. Nefes al. Ve verirken niyetin çocuğa gitmek değil, ayaklarınla yeri it geriye, ellerinle ileriye it ve buradan sanki bir sıkışma hali yaratıyorsun. Bağırsaklara ufak bir baskı yapıyorsun. Nefes al verirken enerjiyi aşağıya doğru it bacaklarından. Yoganın güzelliği aynı hareketler içerisinde farklı amaçlarla enerjiyi ufak detaylarla, ufak değişikliklerle yönlendirebiliyoruz. Buradaki niyetin o sindirim sistemini aktive etmek, o bağırsakları biraz sıkıştırmak. Derin nefes ver.
Ve buradan şimdi dizini karna doğru çekeceksin. Aldın nefes. Bu sefer geriye gidiyorum. Verirken bu kez dizi çektim. Aldım nefes, hafif geriye. Kuyruk sokumu uzuyor geriye. Ver nefes, sırtı yuvarlıyorum. Kuyruk sokumu içeriye. Tekrar al nefes geriye. Ver nefes, sırtı yuvarladım. Ellerle yere ittin ve dizi alna doğru çek. Ve bu şekilde diğer taraf. Al nefes. Ellerinle yeri çek. Verirken ellerinle yeri it. Sırtı kabart ve dizi çek. Al nefes geriye. Verirken nefes, sırtı yuvarla. Çek. Al nefes geriye. Son kez sırtı yuvarla. İt yere. Ve yavaşça gel. Tekrar dört ayaktasın. Bir kere daha geri git. Nefesi boşalt. Al nefes. Biraz daha dizleri aç. Şimdi bir kere daha geri git. Ayak parmaklarını birleştir biraz, baş parmaklarını. Hareket derinleşti kalçada. Al nefes. Ve verirken göbek deliğini yukarı ve geriye tonla. Tut nefesi burada. Ve al nefes. Rahatlat. Ve buradan sırt üstü uzanalım. Ayakların kalça mesafesi şöyle, beli rahatlat. Kürek kemiklerini yere eşit bir şekilde yay. Kalça kemikleri aynı şekilde. Nefesi aldın. Dizin altından ellerini hafifçe kenetle ve tut. Şimdi bacak serbest. Hiçbir yük yok bacakta. Kendim ellerim ve kollarımla taşıyacağım bacağı. Al nefes. Ayak tavana açılsın. Ver nefes. Çek kendine dizi. Olabildiğince dirsekleri büktün. Karnında yer aç kendine. Al nefes. Bacak ileriye, kol boyunca gitti. Kolum izin verdiği kadar. Verdim nefes. Dirsekleri bük. Büktüm ve dizi karnıma doğru çekiyorum. Ve nefesi verirken burada açılan yere bu kırışığı, kalça kırışığını iyice derinleştirerek çekiyorum. Al nefes. Ver. Al. Ve ver. Ve al. Ve ver. Ve al. Hareket nefesi takip ediyor. Ve ayak yere gelsin. Özellikle nefesle hareketin bütünlüğüne özen gösterin. Sol tarafta bacağı yukarı aldım ve acık, azıcık topuğu yukarı doğru açtım. Verirken dirsekleri bükerek dizi çekebildiğim kadar açtığım yere, bu karnı içeri çektiğim şekilde açtığım yere çektim bacağı. Al nefes.
Ve ver. Nefes önemli. Özellikle boşaltmak. Boşaltım sistemini hareketlendirmek için nefesi boşaltırken enerjiyi bedenin aşağısına doğru itiyorum. Ve al. Ve ver. Al. Ve ver. Ve rahatlat. Güzel. Şimdi iki dizi birden diz kapaklarından tuttum. Dizler birleşik. <clears throat> Alırken nefesi açtım. Verirken çek şöyle beli yay iyice. Ah. Tekrar al nefes. Birazcık belinde yuvarlama görüyor hissedeceksin. Açtın iyice bacakları, verirken belini yere yaydın. Nefesi boşalt. Al nefes, aç. Ver nefes, boşalt. Al nefes, aç. Verirken çek kendine dizleri karna doğru. Ve diğer yönde. Alırken nefesi aç. Kol mesafesi, verirken çek. Bacakların serbest. Al nefes, aç. Ver nefes, çek kendine. Ve son bir tane daha. Al ve ver, çek. Ve ayak tabanlarını yere koy. Ve rahatla. Kolları iki yana doğru açtım. Dizleri kendine doğru çek. Şimdi e, sindirim sistemini çalıştırmak için bir diğer e, önemli hareket sistemi de burgular. Nefes alır, aldın, verirken dizleri burgu yaparak omurgayı sanki bir çamaşır sıkar gibi iki yönlü çeviriyorsun. Tekrar al nefes. Verirken bacaklar ağırlaşıyor. Mümkün olduğunca karnına doğru çek. Belinde rahatsızlık varsa bel fıtığı gibi. Bu hareketi daha hafif yapacağız. Nefesi boşalt. Al. Ver. Ellerinle yeri tutabilirsin. Al. Ve verirken göbek deliğini hareketi derinleştirmek için kullan. Ve ver. Burada kalabilirsin. Birkaç nefes şimdi. Ve dizleri kendine çekiyorsun. Ve organlarında hareketi bir sıkışma gibi hissediyorsun. Al nefes. Ve diğer taraf.
Çevirdin. Baş sola gidebilir. Burada kaldın. Kolları da istediğin gibi kullan. Nasıl rahat ediyorsun? Yavaşça çek tekrar ortaya. Dizleri yakala tekrar diz kapaklarından. Bacaklar serbest. Aldım nefes. Kol boyu açtım dizleri ileriye. Ver nefes. Çek kendine. Al nefes. Aç ileriye. Ver nefes. Çek kendine. Beli yay. Birazcık daha böyle. Bastır o dizleri kendine doğru çek. Biraz sağ sol. Ve tekrar döndün. Yeri kullan ve oturabilirsin artık. Son bir tane daire çizerek nefesi boşalt. Al. Boşaltırken mümkün olduğunca kalça kemiklerini yere doğru it. Al. Boşalt. Ve diğer taraf. Artık rahatlıyorsun. Sırtı rahatlat, beli rahatlat. Son bir kez öne doğru uza. Oturma kemiklerini yere doğru it. Ve al nefes. Eller kalbin önüne. Ve bu ikinci seriyle birlikte her ikisini de e, arka arkaya veya ayrı ayrı e, kullanarak bağırsak sisteminizi evde oturduğumuz bu günlerde canlandırabilir ve biraz rahatlık sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.